Gone somewhere and dyed my hair. Now wanna be alone. It's much.
Ya bir kere de ben başlangıç yapayım ya.
Hayır, ne motor şu ya bu.
Geçen bayağı tatlı duruyordu. <laughs> Videonun içinde söyledim 3 kere.
Şimdi kötü mü?
Yo.
Ha, o videoyu izledim. Başta çok sevdim. Sonları sıkmaya başladım.
İzlememiş. Hepsini izlememiş. Bak
Hepsini izleseydin Baki hesapladığım yeri görürdün.
Hadi bakayım. Baş başa bir mücadele. <laughs> Sizi.
Videoda bir gömüyor, bir gömüyor. Lan işte o yerleri koymamış biliyor musun? Ben
Koydum a**. Nasıl koymadım?
bunun küfüründen koymamış ki. Diyorum ki altında iki kişi yüzlük motor var diyorum orada. Bunun küfüründen duyulmuyor.
Bir de ne oluyor biliyor musun? Ben kamerayı böyle ayarlıyorum. Çok güzel oluyor. Ondan sonra videonun içinde kötü oldu diye ayarlıyorum. Böyle bozuluyor. Eğer videoyu ayarlamazsam, kamera güzeldir diye devam edersem bu sefer de kamera kötü oluyor. Anlamadınız. Boş ver.
Ne yapalım şimdi, uyaralım mı kamerayı düzelt diye?
<laughs> Hayır oğlum. Ne alaka? Neden benim gri eşofmanıma laf ediyorsun sen? <laughs>
Çok güzel lan, bana da al.
Aa, seslere bak. Yemin ediyorum normal bir vatandaş olsam düşerim ya şu ikiliye. Üçlüye pardon. Dobloculara tam dikkat.
Babama laf etme lan.
<laughs> Baban doblocu değil ki, Fiorino. Aynaları ayarlamadan yola çıkıyoruz ya. Ehliyet sınavında olsaydık kaybettiydik mesela şimdi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine kim var? Tabii ki de işte her zamanki gibi. Bak ya. Yine her zamanki gibi ben, Melik ve Enes. Melik'in yine motoru yok maalesef. Daha hala motorunu alamadı. Yazık çocuğa bak. Şu an bana bakıyor. Allah'ım camı da filmli, belli de olmuyor. Benim de filmli ama neyse. Ama hangi film? La Casa de Papel. La Casa de Papel dizi lan. Aklıma film gelmedi. Onun için La Casa de Papel dedim. Kötü bir espri yapacaktım. Espriyi daha da kötüleştirdim. Mükemmel bir espriyle video başladığımıza göre bugünümüz hayırlısıyla inşallah güzel geçecek. Nereden gideceğiz lan? Nerede oğlum bunlar? Ya insan bir haber verir ya. İnsan bir haber verir, haber. Flens abimize yardım edelim şöyle. Buyur reis. Ne demek? Görüyoruz, saygınlığı kazanıyoruz her tarafta yani. Baki Motovlog saygınlığı, yaya geçidinde saygınlık, yolda saygınlık, benzin istasyonunda saygınlık, her tarafta saygınlık. Ne böyle ya, yemin ediyorum sevap point yaşıyorum ya.
Anahtarını diyor da ben de dedim ki çıkartamadı. At sahibinin altında kişiler.
Yine anlamadım.
Anahtarım var ya, anahtarım.
He.
Onu çıkartamadı. Ben de dedim ki at sahibinin altında kişiler.
At sahibinin altına kişiye mi?
Kişner, kişner.
O ne lan?
Lan videodakiler anladı.
O ne demek oğlum?
Ya dedim ki at sahibinin altında kişiler dedim, tamam mı? Onu anlamadı diyor.
O ne demek lan? At sahibinin altına kişiler ne oğlum? He. He he. <laughs> <laughs>
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ben ne anlamda dediğini düşünüyorum. Tamam, farklı bir böyle şive gibi düşünmeye çalışıyorum. Kişner derken at. Tamam şimdi anladım.
Bilmediğim şey yok. Lanet olsun bu kafaya ya.
Ha, ne yapıyorsun kardeşim?
Atma oğlum buraları ya. Buraları atma ya.
Saçını mı düzeltiyorsun?
Buraları atma, tamam mı?
Bu aynada neden herkes saçını düzeltiyor? Hayır peki niye benim aynam mesela? Çok temiz olduğunu biliyorum. Tamam eyvallah, ona bir şey demem. Bak Broadway sana çarpıyordu. Fulle mi? Var bu para bunlarda ya. Bir gariban biz miyiz ya? Çaktırmayın, ben de doldurdum yani de işte yani. Duyar kasmaya çalışıyoruz, anlıyor musunuz? Uf, videoyu başlatıyorum, burada boş boş bekliyoruz. Birazdan daha markete gideceğiz. Oo, ben burada kendi kendime konuşuyorum. Şu an benim motovlog yapmam gerekmiyor mu aslında? Ben niye bu kadar hızlı konuşuyorum? Anasını cezayla sanki kapışma yapıyoruz ya. Etraftan bakanlar da diyecek ki bu çocuk kendi kendine ne konuşuyor? Kamerayı görmüyorsanız bir zahmet bunu düşünürsünüz. Geçenki kavgamızda bile adama göstermedik. Bak burada ne var, burada ne var diye. Bak burada ne var? Kamera var, yürü. Her videoya gönderme yapıyorum böyle, her tarafa gidin diye. Yemin ediyorum döngü gibi, paradoks gibi adamım ya. Oradan oraya, oradan oraya. Geri dönüşüm yapıyorum adeta. Abi burası dolu, boşuna gelme. Burası dolu. Burası dolu dedim bak, gösterdim ama sen hala gelmeye çalışıyorsun. Burada ne yapacaksın sen, buraya niye geldin ki? Ben sana uyardım abiciğim ya. Yürü abim. Sen de bir saygınlık kazandın ama sen biraz şeysin. Teşekkür etmedin. Olsun. Bugün gideriz inşallah. Ne kadar tuttu? 20 14. 20 liraya fullendi abi, çok güzel ya. Ne kadar güzel ya. Ben motoru 150 liraya, hatta 150'den daha fazlaya fulluyorum ya. Adamın motoru 20 liraya fulleniyor ya. Ne kadar ekonomik bir motor.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Vallahi ben de bayağıdır benzin istasyonlarına gelmiyorum. Zamlardan sonra babamla beraber benzini bidonlara doldurduk. Bidonları alıyorum aşağıya, huni ile tık depoya dolduruyorum. Benim motorun içindeki benzinin fiyatı 8 lira falan. O mantıkta düşünün. Ben o zaman aldım benzini. Şu an benzinin fiyatı 10 lira küsür. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum şu an kafam kaşınıyor benim ya. Sağ elimiz kaşınınca para geliyordu galiba. Sol elimiz kaşınınca da para gidiyordu. Kafamız kaşınınca ne oluyor? Kafamız mı çalışıyor? Ya abi her tarafta yemin ediyorum espriyi yapıştırıyorum ya.
Aferin benim çalışkan kızım.
Şimdi bugün arkadaşlar ben Enes'le dalga geçmeyeceğim. İşte sapladım ettim mettim falan diye dalga geçmeyeceğim. Sonradan çocuk bir gaza geliyor. Ya geçenki videoyu görmüşsünüzdür. Hemen kartlardan izleyebilirsiniz. Kavga videosunun içinde. Dalga geçtim o kadar. Abi bir basıyor adam, yemin ediyorum moralim falan bozulmadı tabii ki de ya. Ben izin verdiğim için. Neyse. <laughs> Yani beni saplamasından falan geçtim. Lan bir viraja giriyor. Allah korusun çocuğun başına bir iş gelecek. Sonra yemin ediyorum vicdan azabından üzülürüm ya. Tüh be, dolmuş olmayaydı şunu da geçecektim. Dolmuş benim işimi engelledi. Biraderim için. Neyi bekliyorsunuz? Seni bir geçeyim ben. Yemin ediyorum herkes böyle fış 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 geçmekten artık sıkıldım ya.
Enesler gözükmüyor aynalarımdan. Şimdi o kadar kişiyi geçtik. Ben şurada bunları bekleyeceğim. Onlar beni tekrardan geçmiş olacak. Boşuna motoru bağırtmış olduk ya. Bak eldiveni de takmamışım. Onu takmış olurum ben. Dörtlerimizi açalım. Kurallı bir duruşumuzu yapalım. Kurallı ama kurallı değil, kurallı. Hop. Bak bunu geçtik. Bunu da geçtik. Heh, geldiler. Ah! Ah! <laughs> Bu arada arkadaşlar ufak bir bilgi vereceğim eski çarşıya gelmişken. Ciğerlerimiz yer değiştirirken, ses tellerim böyle havada bungee jumping, bungee nasıl neyse işte onu yaparken ufak bir konuşma yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz Mondial KD 125F, yani bizim yeşilimiz, Hulk'umuz üretimden kalktığı için benim de içimde dahil olduğu bir korku. Satarken zaten sıkıntı çekeceğim. Ucuza satacağım. Ama artık ucuza satmak gibi bir şey yok. Zaten motor fiyatları falan belli olduğu için. Parça sıkıntısı yaşayacağız diye korkuyorduk biz bunu. Hemen baştan söyleyeyim, Trendyol falan filan hiçbiriyle bir sponsorum yok. Reklam parası falan almıyoruz. Ben sizi bilgilendirmek için söylüyorum. Şu an ekran görüntüsü olarak size de veririm ekrana. Trendyol'da istediğiniz Mondial'in her türlü parçası var. Buji olsun, hava filtresi olsun. Ya motorun brandası bile var. Gerçekten orada motorun hatta resmini bile koymuş. Granaj falan hepsi var. Koruma demiri onda emin değilim. Onu bilmiyorum. Onu bakmadım. Bakarım eğer varsa onu da koyarım. Ondan emin değilim ama. Koruma demiri olmayabilir. Çünkü motor varken bile koruma demirini bulamıyordunuz. Ben bulmuştum. Ben bulurum. Ben Baki Motovlog'um. Parça sıkıntısı... O nasıl bir dönüş ya? O nasıl bir dönüş? Ya bakın. Sola dönecekseniz sola yaklaşılır. Sağa dönecekseniz sağa yaklaşılır. Sola dönecekseniz sağdan doğru dönüş yapılmaz. Sağa dönecekseniz soldan doğru dönüş yapılmaz. Ben şimdi senin sola dönüp sağa dönüp dönmeyeceğini nereden anlayayım? Ben seni kenara çekeceğini sanıyorum. İyi bu kenara çekiyor, ben böyle sağlayayım diyorum. Ondan sonra adam tak bir dönüyor, kaza. Neyse arkadaşlar biz ne diyorduk? He, parça sıkıntısı diyorduk. Oraya bir araya bir şey karıştı. Yine bir trafikten sinirlendim. Bu ne kadar sürer? Bence bu parça sıkıntısı bitmez. Neden? Çünkü oraya yazdığınızda, örnek veriyorum. Dediniz ki siz KD125F fren balatası yazdığınızda orada yazıyor ki MH Drift, Driftle KD125F fren balatası yazıyor. Yani burada belirtmek istediğim şey, hepsini beraber satıyorlar. Driftle üretimi durdu mu? Durmadı. Driftçiler var kaç yıldır. Yani biz yokken onlar vardı. Onlar bir parça sıkıntısı çekiyorlar mı? Çekmiyorlar. Yani bunların hepsinin parçaları aynı arkadaşlar. Beraber satıyorlar. Driftle üretirken bir Driftle üretirken bir şekilde bize de bir üretim yapmış oluyorlar aslında açıkçası. Yani bu sayede Allah'a şükür inşallah parça sıkıntısı çekmeyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi vlogumuza aynı yerden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben size diyorum, bizim işimiz sadece vlog değil. Eğlencesi var, eğitimi var, bir de gün geçirmesi var. Üçü bir arada abicim, Nescafe gibi adamız yemin ediyorum ben.
Enes yine selamını çaktı. <laughs> Melik de ne yapıyor la bu diyor. Hepsini seslendiriyorum gördü. Bak bir şeyler konuşuyorlar yine. Bunlar hep beraber ya. Her videoda söylüyorum yani. Ben hep yalnızım. Askerlerimiz be, askerlerimiz be. El de salladı aslanlar ya. Yemin ediyorum şokta sponsorumuz gibi her videoda burada başlangıç yapıyorum ya. Taş teras videosu geçen haftaki video, bu hafta her videoda buraya gidiyoruz ya. Arkadaşlar biz alışverişimizi burada yaptığımız için videoyu da burada başlatıyoruz. Videoda bir farklılık olsun diye bu sefer videoyu burada başlatmadım. Ama yine bu yola girmiş olduk yani. Ne anladım ben bu işten? Şuradan kardeşlerimize bir el sallayalım. Baki Motovlog yine saygınlık kazanmaya kaldığı yerden devam ediyor. Buradaki insanlar da artık bizi tanımaya başladı yani. Her hafta buraya geliyoruz. Annem ne diyor var ya, sen niye her hafta aynı saatte dışarı çıkıyorsun, mesai saati falan mı var? Ha, çalışıyorsun bizim mi haberimiz yok diyor. Ya bunun sebebi pazar günü. Daha erken ve daha geç bir saatte çıkamıyorum. Daha erken bir saatte çıkamıyorum neden? Çünkü aç oluyorum yani. Daha geç bir saatte çıkamıyorum neden? Çünkü kıştayız artık. Havalar soğuyor.
Abi çocuk falan motor kullanmasını bilmiyor ya.
<laughs> Niye, ne oldu?
Yok abi adam 2'den 1'e bir çekiyor. Bana kat falan vermiyor abi.
4 yıl boyunca motorun üstünde olan Enes'in sıfat 5.
<laughs> O sürede 2 haftadır, 2 haftayı geçmiştir hatta. Krank kırıp motoru olmayan Melih'in sıfatı eşke. Hem de ikinci kez krank kıran.
Oğlum benim suçum değil ki o.
Hate I even loved you. Hate I fell in love with you.